Uhde Home Mobilya olarak yedi bin metrekarelik kapalı üretim alanı ve son teknoloji makine parkuruyla faaliyet göstermekteyiz. altmış beş kişiden oluşan uzman kadromuzla kalite ve konforu öncelik kabul ederek yatak odası, yemek odası, T V ünitesi ve koltuk üretimi gerçekleştirmekteyiz. Ürünlerimiz modern tasarım yaklaşımı ve üst düzey dayanıklılık standartlarıyla sektördeki güçlü konumumuzu pekiştirmektedir. Yurt içindeki istikrarlı büyümemizin yanı sıra yirmi farklı ülkeye gerçekleştirdiğimiz ihracatla global pazarda da markamıza değer katmaktayız. Müşteri memnuniyetini her koşulda en üst seviyede tutmayı ilke edinen firmamız, sürekli gelişim ve mükemmelliyet odaklı yaklaşımıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. İnovasyon ve sürdürülebilirlik, iş modelimizin temel yapı taşları arasında yer almakta, her bir ürünümüz, müşterilerimizin beklentilerinin ötesine geçmeyi hedefleyen üstün bir titizlikle üretilmektedir.
Üretimden lojistiğe, her aşamada mükemmelliği hedefleyen firmamız, siz değerli müşterilerimize hizmet vermekten gurur duymaktadır.